Minecraft'a bir girdim. Arkadaşlar bulutların üstündeyim. Neyse bir atlayayım. Ya ölürüm, başka bir yere ışınlanırım belki. Lan slime var. Elmas var, bir de altın var. Çukur lan bunlar galiba. Neyse. Ya elmas daha iyidir. Elmas atlayayım. Lan lan çıktı. Oha. Su çıktı. O böyle bir yer var. Sandık var, sandığı açayım. Vagon çıktı. Koydum vagonu, bindim vagona. Oha. Chest çıktı. Oo, elmas çıktı bir sürü. Zengin oldum arkadaşlar. Oha. Zengin oldum da arkadaşlar, ben buradan nasıl çıkacağım? Harbi nasıl çıkacağım? Neyse çıkarım. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.